Diyor. İzli su.
Emirhan ölmüş mü ölmemiş mi?
İzli su ne amık? <laughs> Bekle dur. Galiba yazdığına bakarsan. Emirhan bizi duyuyor musun şu an? Enes'le benim konuştuklarımı oyundan. Evet yazsana duyuyorsan.
Ölmüşse duyuyordur.
Ne yok burada yarak kadar köpek mi var? Ne köpeği oğlum? Ananı sikeyim, kokoreç canavarı.
Emre.
Kokoreç! Enes! Enes!